Türkiye uzay çalışmalarında bir ilke daha imza atacak. İlk Türk astronot Alper Gezeravcı eğitimlerini tamamladı ve şimdi yolculuk öncesindeki karantinasına başladı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın konuya ilişkin açıklamaları oldu.
Türkiye uzay çalışmalarında bir ilke imza atıyor. İlk Türk uzay yolcusu Alper Gezeravcı 17 Ocağı 18 Ocağı bağlayan gece uzaya doğru yola çıkacak. Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı uzun süredir devam eden SpaceX Dragon uzay aracı eğitimlerini başarıyla tamamladı.
Engines full power and liftoff.
İlk Türk astronotun uçması için geri sayım başladı. Alper Gezeravcı 17 Ocağı 18 Ocağı bağlayan gece uzaya çıkacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Alper Gezeravcı'nın uzay yolculuğuna ilişkin konuştu.
Türkiye saatiyle 17 Ocağı 18 Ocağı bağlayan gece 01.11'de Alper Gezeravcı ilk insanlı uzay misyonumuz için yola çıkmış olacak.
Bakan Kacır, Alper Gezeravcı'nın karantina sürecinin de başladığını ifade etti.
Her gün haberleşiyoruz kendisiyle. Her şey yolunda gidiyor. Malumunuz çok uzun bir eğitim ve hazırlık dönemini zaten geride bıraktık. Çok kapsamlı eğitimler aldı ilk astronotumuz. Aynı zamanda Uluslararası Uzay İstasyonu'nda gerçekleştireceği 13 bilimsel deneyle ilgili de burada Türkiye'de üniversitelerimizde, araştırma merkezlerimizde birlikte hazırlıklarını tamamladı. Ümit ediyoruz ki bu yolculuk hem uluslararası bilim literatürüne önemli katkılar sunacak, hem Türkiye'nin uzay çalışmalarında önemli bir merhale, önemli bir kilometre taşı olacak, hem de gelecek nesillerimiz için büyük bir ilham kaynağı olacak.
Bakan Kacır, Türkiye'nin uzay misyonunu devam ettireceklerinin altını çizdi.
İlk insanlı uzay misyonu olarak bu projeyi tanımlıyor olmamız hem geçmişte gerçekleştirmediğimiz bir işi yapıyor olduğumuz için hem de aslında önümüzdeki dönemde devamını getirme iradesine sahip olduğumuz için. Malumunuz Milli Uzay Programı'nı Sayın Cumhurbaşkanımız 2021 yılında dünya kamuoyuyla paylaşmıştı ve bu programdaki hedefleri hem Türkiye'ye hem dünyaya duyurmuştu. Bu programın önemli projelerinden biri de insanlı uzay misyonunu gerçekleştirmekti. Böylelikle Milli Uzay Programımızda bir projeye daha imza atmanın da onurunu yaşıyoruz.